Akçakale'de ilk olarak bir kitap evi açıyoruz. Bunu bütün açılışlardan daha önemli ve gerekli görüyorum. Kur'an'ın ilk emri oku. Kur'an'a uyarsak zaten hedefimizden şaşmayız. Onun için bu açılan kitap evi kuyumcu dükkanından, tüm dükkanlardan daha kıymetli ve içinde çok kıymetli hazineler var. Bu hazineleri Akçakaleli kardeşlerim itibar etsinler. Herkesin bir ayağı burada olsun. Kitap alışverişi yapsın. Burada biz de her türlü desteği vereceğiz. Çünkü bu memleketin okumaya ihtiyacı var. Aydınlanmaya ihtiyacı var. Ve bunları ancak kitaplar vasıtasıyla, okumak vasıtasıyla giderme şansımız var. Biz başından beri burada duran bacımla beraber bu genç çocuklara dedim ki hepsini inşallah doktor yapacağız, mühendis yapacağız, avukat yapacağız. Neden yapacağız? Okuyarak. Okuyarak bu işin üstünden geleceğiz. Başka yolu yok. Yol yapılmasa da olur. Park yapılmasa da olur ama okumasak olmaz. Bu işin aslı, esası, kalbi okumak. Ha, bütün çocukları buraya yönlendirmek, bu internet felaketinden kurtarmak, bu kötü alışkanlıklardan, bonzaiden ve uyuşturucudan kurtarmak, iyi düşüncelere, müsbet düşüncelerin tek yolu okumak. Okumanın yolu da bu kardeşimiz burada bu teşebbüsü yaptı. Kendisini tebrik ediyorum. Akçakale'ye hayırlı ve uğurlu olsun. Biz her türlü desteği belediye olarak, şahsım olarak ve bütün öğrencilere buradan her türlü desteği sağlayacağız. Yeter ki okusunlar. Onlara ihtiyacımız var. Bu bölgenin, bu insanların, bu ilçenin ihtiyacı var. Bu ihtiyacı da bu kardeşimiz madem karşıladı, biz önce kendisini tebrik ediyoruz. Sonra Akçakale'ye hayırlı ve uğurlu olsun. Allah yar ve yardımcımız olsun. Evet. Bunu da ablamıza verelim. Sen nasıl olsa açılışı sen yaptın abla. Gel abi. Gel al içeri. Madem sen bugün. Hadi hayırlı olsun. Ben rotayı değiştirdim. Ah.
Sıkıntı yok hocam.
Allah razı olsun. Sıkıntı yok başkanım, siz inşallah.
Başkanım. iki yüz yeter başkanım.
Kitaplara. Biraz baktım.
Lütfen böyle girişimlere girin. Kitapla ilgili, eğitimle ilgili, okumayla ilgili her çalışmayı yapın. Sağ olsun belediyemiz, belediye başkanımız Mehmet Yalçınkaya her türlü desteği biz, bizden esirgemediler. Böyle bir yerin açılışında her türlü her şekilde desteği verdiler bize. Biz de hiçbir şekilde kar marjı düşünmeden öncelikle bir başlangıç olsun diye Peygamber Efendimiz'e inen ilk ayet oku emrini yerine getirelim diye böyle bir kitap evine öncülük etmeye çalıştık. İnşallah topluma da milletimize de bir faydamız olur. Burası da ilçemize hayırlı ve uğurlu olur. Yorum yapma fırsatı verip Ya öğrenci. Öyle.